Kaldığımız yerden indirekt kolinerjikler, kolinesteraz inhibitörleriyle devam ediyoruz.
Bugün e, sinir sistemimizdeki iletişimin, yani o hassas dengenin kilit oyuncularından birini, asetilkolinesteraz enzimini hedef alan bileşikleri konuşuyoruz.
Evet, A C H inhibitörleri.
Kaynaklarımız bu kolinesteraz inhibitörlerinin ilginç bir ikili yüzü olduğunu gösteriyor. Yani hem tedavi edici olabiliyorlar.
Hem de oldukça tehlikeli, aynen.
Temelde yaptıkları şey, sinir hücreleri arasındaki mesajcı molekül olan asetilkolinin, yani A C H'nin yıkılmasını engellemek. Peki bu nasıl oluyor da bu kadar farklı sonuçlar doğuruyor?
Şöyle ki, bu ilaçlar doğrudan A C H enzimine bağlanıyorlar, onu bir nevi susturuyorlar.
Hmm.
Bu olunca da sinirlerin bağlantı noktalarında, yani sinapslarda normalden çok daha fazla asetilkolin birikmeye başlıyor.
Anladım, birikim oluyor.
Evet, bu birikimde hücrelerdeki hem nikotinik hem de muskarinik dediğimiz reseptörleri, yani almaçları aşırı derecede uyarıyor.
Peki bunun faydası nerede?
İşte bu etki myasthenia gravis gibi kas güçsüzlüğü hastalıklarında, e, bağırsak ya da mesane tembelliği gibi durumlarda, yani atonide, bir de göz tansiyonu, glokom tedavisinde işe yarıyor.
Ama bir de madalyonun diğer yüzü var dedin.
Maalesef var. Aynı mekanizma, yani bu aşırı asetilkolin birikimi, bazı çok tehlikeli sinir gazlarının ve böcek öldürücülerin, insektisitlerin zehirli etkilerinin de tam nedeni aslında.
Kaynaklar bunları iki ana gruba ayırıyor anladığım kadarıyla. Karbamatlar ve organofosfatlar. Temel fark da etki süreleri ve geri dönüşümlü olup olmamaları sanırım.
Aynen öyle. Çok kritik bir ayrım bu. Karbamatlar enzimi geçici bloke ediyor. Yani etki geri dönüşümlü. Organofosfatlar ise evet kalıcı, yani geri dönüşümsüz bir blokaj yapıyorlar.
Kalıcı mı?
Bu da tabii tehlikeyi artırıyor.
Şu karbamatlarla başlayalım o zaman. Prototipi fizostigminmiş, bir bitkiden elde ediliyormuş.
Doğru, Physostigma venenosum çok ilginç bir bitki. Fizostigmin enzimi karbomoilleyerek bloke ediyor. Yani enzime geçici bir grup bağlıyor diyelim.
Geçici.
Evet, bu bağ zamanla kendiliğinden kopuyor, etkisi o yüzden geri dönüşümlü. Eskiden glokomda falan kullanılmış ama yan etkileri nedeniyle kullanımı biraz sınırlı kalmış.
Sonra sentetikleri geliştirilmiş değil mi? Neostigmin, piridostigmin gibi.
Aynen, bunlar fizostigminden türetilmiş ama daha kararlılar ve önemli bir avantajları var. Kan-beyin bariyerini pek geçemiyorlar.
Aa, bu iyi bir şey. Yani beyne etkisi az.
Evet, bu da merkezi sinir sistemiyle ilgili yan etkileri azaltıyor. O yüzden özellikle myasthenia gravis tedavisinde çok daha kullanışlılar. Bir de edrofonyum var, o da kısa etkili. Daha çok myasthenia gravis teşhisinde kullanılıyor.
Anladım. Karbamatlar daha çok tedavi odaklı gibi. Peki e, organofosfatlar? Kaynaklar bunların çok daha tehlikeli olduğunu vurguluyor. Neden bu kadar farklılar?
Çünkü onlar enzime çok daha sağlam bağlanıyorlar. Fosforilasyon dediğimiz bir işlemle enzime bir fosfat grubu bağlıyorlar ve bu bağ çok zor kopuyor.
Kopmuyor mu?
Neredeyse kalıcı. Enzim kalıcı olarak hasar görüyor aslında. Vücudun o enzimin yerine yenisini yapması gerekiyor ki bu da haftalar sürebilir.
Haftalarca.
Evet. O yüzden etkileri hem çok uzun hem de genellikle toksik, yani zehirli. İşte tarımda kullanılan paratiyon, malatiyon gibi ilaçlar bu gruba giriyor.
Tarım ilacı olarak kullanılıyorlar yani.
Evet. Ama malation'da ilginç bir durum var. Böceklerde çok daha zehirli bir forma, malaoksona dönüşüyor hızla. İnsan vücudu ise onu daha farklı ve hızlı bir şekilde parçalayıp zararsız hale getirebiliyor.
Vay canına, seçicilik var yani.
Aynen. Bu metabolik fark sayesinde kullanımı mümkün oluyor bir dereceye kadar. Ama genel olarak organofosfat zehirlenmesi çok ciddi bir tablo. İşte bulantı, kusma, aşırı terleme, tükürük salgısı artışı, kasılmalar, solunum güçlüğü.
Ve hatta ölüm. Korkutucu gerçekten. Peki panzehiri yok mu bu durumun?
Var ama iki aşamalı bir tedavi gerekiyor. Birincisi hemen atropin veriliyor. Atropin biriken o aşırı asetilkolinin özellikle muskarinik etkilerini, hani şu salgı artışı, kalp yavaşlaması gibi etkilerini baskılıyor.
Ama enzimi düzeltmiyor değil mi? Sadece semptomları baskılıyor.
Aynen öyle. Esas sorunu, yani bozulan enzimi düzeltmiyor. İşte orada ikinci ilaç grubu devreye giriyor. Oksimler, pralidoksim yani iki PAM en bilineni.
Oksimler ne yapıyor peki?
Oksimler enzime yapışan o kalıcı fosfat grubunu söküp atıyor. Bir nevi enzimi yeniden aktive ediyorlar, canlandırıyorlar.
Harika.
Ama burada da kritik bir nokta var. Bu oksimlerin zehirlenmeden hemen sonra ilk birkaç saat içinde ve doğru dozda verilmesi lazım. Geç kalınırsa etkinlikleri çok azalıyor, hatta işe yaramayabiliyorlar.
Anladım. Zamanlama çok önemli. Gerçekten inanılmaz yani aynı temel biyokimyasal yolu hedef alan bileşikler nasıl bu kadar farklı amaçlara hizmet edebiliyor? Bir yanda hayat kurtaran ilaçlar, myasthenia gravis gibi hastalıklarla mücadele.
Diğer yanda ise tarım ilacı ya da daha kötüsü kimyasal silah olarak karşımıza çıkabilen ölümcül zehirler.
Bu da bize kimyasal yapıdaki küçücük bir değişikliğin biyolojik etkiyi ne kadar dramatik değiştirebileceğini gösteriyor. Ve tabii bu maddelerin kullanımındaki sorumluluğu.
Kesinlikle.
Belki de dinleyicilerimiz için de düşünmeye değer bir soru kalıyor. Bir molekülü iyi ya da kötü, yani ilaç ya da zehir yapan şey tam olarak nedir? Sadece bizim ona yüklediğimiz amaç mı, kullanılan miktar mı, yoksa o molekülün kendi yapısı mı?
Hmm, üzerinde durulması gereken bir nokta gerçekten.